Namaz olmazsa bu bina çöker diyor.
Edirne'de bulunan Selimiye Camii Miraç Kandili'nde cemaatle doldu taştı. Osmanlı döneminin en önemli mimari yapılarından birisi olan Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye, kalabalık gecelerinden birisini yaşadı.
Ey yerlerin ve göklerin sahibi.
Her önemli gün ve gecede olduğu gibi asırlık camide kandili geçirmek isteyen insanlar şehir merkezinin yanı sıra civar il ve ilçelerden akın etti. Saatler öncesinde camide yerini alan cemaat akşam namazını kıldıktan sonra kandil programını takip etmeye başladı. Miraç Kandili Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla başladı. Ardından din görevlileri tarafından Mevlid-i Şerif okundu. Gecede okunan ilahiler cemaat tarafından ilgiyle dinlenildi.
Bu yüce gecenin yıl dönümüne bizleri bir kere daha ulaştırdın. Camilerde bizleri müminlerle, müminelerle buluşturdun. Sana hamdü senalar olsun ya Rabbi.
Öyle buyuruyor. Namaz olmazsa bu bina çöker diyor. Dolayısıyla sen elinde bir projeyle geziyorsun ama bina yok.
Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri şu mübarek
Trakya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı Yardımcı Doçent Doktor Fatih Yakar, Miraç Kandili konusunda bir vaaz verdi.
Göğe yükselme demektir. Miracımız mübarek olsun. Miraç göğe yükselme demektir. Bugün hayatımızın dönüm noktası olsun. Hayırlara daha çok
Miraç Kandili programı sonunda dua yapıldı. Cami İmam Hatibi'nin yaptığı duaya camiyi dolduran cemaat ellerini semaya açarak eşlik etti. Camiyi dolduran kalabalık yatsı namazının ardından gecenin kalan kısmını değerlendirmek üzere evlerinin yolunu tuttu.
Peygamber aşkıyla
Bu arada kandili Selimiye'de geçirmek isteyen insanlar kısa süre içerisinde caminin iç kısmını doldurdu. Caminin tamamen dolması üzerine cemaat kandil programını caminin iç avlusunda takip etti.
Miracımız mübarek olsun. Miraç göğe yükselme demektir. Bugün hayatımızın dönüm noktası olsun.